Hoş geldiniz. Bugün bir Rus masalı ile birlikteyiz. Masalımızın ismi Yoksul Köylü ile Tavşan. Bir gün yoksul bir adam kırda dolaşırken otların arasında dinlenen kocaman bir tavşan görmüş. Yoksul köylü çok sevinmiş ve şöyle düşünmüş. Amma şansım var. Şimdi gider kendir ekerim. Kendir dediğin nedir ki? Çabucak boy verir. Sonra mahsulü toplar, kendirden kendime sağlam bir ip yaparım. İpi kement haline getirir, tavşanın boynuna atar tutarım. Ama hayvan ölmemeli. Şehre gider, bu güzel tavşanı satarım. Onun parasıyla kendime küçük bir domuz alırım. Domuz bir iki ay içinde büyür. on iki tane yavrusu olur. Bir yıl içinde yavruların her biri yine on iki tane yavrular. Böylece koca bir domuz sürüsünün sahibi olurum. Sonra sürünün tamamını satarsam elime bir dolu para geçer. O paralarla bir ev kurar ve evlenirim. Güzel ve çalışkan bir kız bulurum kendime. Kısa sürede iki oğlum olur. Birine Vaska, ötekine Vanika adını veririz. Çocuklar çabuk büyür. Kısa sürede çift sürmeye, mahsul toplamaya başlarlar. Onları yönlendirir, şöyle yapın, böyle yapın derim. Ben de daha az çalışırım. Giderek keyiflenen köylü hayallerini geliştirmeye devam ediyormuş. Çok geçmeden oğullarımı evlendiririm. İkisinin düğününü aynı gün yaparız. O zamana kadar ben artık iyice kocarım. Ocağın başında oturur, çayımı içerim. Gelinlerim yemek zamanı gelince önüme bir tas çorba koyar. Oğullarım tarlada çalışır, gelinler ev işlerini idare eder. Dokuz aya kalmaz torunlarım olur. Beşikte tıngır mıngır sallarım onları. Arada bir kucağıma alır, hop hop diye havaya atar tutarım. Köylü böyle hop hop diye bağırınca tavşan korkup kaçıvermiş. Köylünün kurduğu hayaller de tavşanla birlikte kaybolup gitmiş.